Herkese merhaba Çılgın Çocuk T V ailesi. iki bin yirmi ye-, yeni yılınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Merhaba Ayaz. Sizi çok seviyorum. iki bin yirmi iki yeni yılınız kutlu olsun. Sizi seviyorum. Kalplerimi gönderiyorum. iki bin yirmi ikiye yeni bir adıma çok az kaldı. Son iki gün arkadaşlar. Hadi dayanalım. Dayanalım. Ben de biliyorum çok heyecanlıyım. Ee, tabii size iki bin yirmi iki ile ilgili yeni bir videom da olacak. Çok çok eğleneceksiniz. Yani diğer videoda bahsetmiştim, e, kanalımda. O videoyu, o video iki bin yirmi ikide yapacağım. O videoyu. Ve bayağı eğlenceli videolar çekeceğim. Bundan sonra iki bin yirmi ikinin dibine vuracağız. Tamam mı beyler? Woo! Evet. Şimdi asıl konuya geçelim. Evet, e, dur. Olmadı, tamam. Şimdi arkadaşlar, e, size şimdi ben iki bin yirmi ikide neler yapacağım anlatacağım. E, bir video yapacağım. Bu videonun ismini kesinlikle açıklamayacağım. E, neyse bu videodan sonra başka neler yapacağım. E, sizin yorumlarınızda yorumlarınızda daha doğrusu şey, e, yorumlarınızı okuyup yorumlarınızda iki bin yirmi iki ile ilgili, e, kısa sorular bana soracaksınız. Ben de o soruları cevaplayacağım ve yanıtlayacağım. Yani videolarım ile ilgili sorular soracaksınız. Ben de o, e, o soruları cevaplayacağım, yanıtlayacağım. E, tabii zorunlu da değilsiniz yani. Ben size söyleyeyim. Yani isteyen yazar. Yorumları açık bırakacağım ve isteyen yazacak arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Kalbimin yarısında, ailem yarısında siz varsınız. Bay bay.